Herkese merhaba. iPhone on altılarda ekran kaydı nasıl alınır? Şimdi size onu anlatacağım. Ana ekrandayız şu an. Ne yapıyoruz? Sağ üst köşeden aşağıya çekiyoruz ekranımızı. Bakıyoruz burada ekran kaydı işareti var mı? Nokta şeklinde olacak. Şu an yok. Yoksa ne yapıyoruz? Şuradaki artıya basıyoruz. Buradan şu an denetim merkezine ekleyebileceğiz. En altta denetim ekle kısmı var. Oraya tıkladık. Buradan ekleyebileceğimiz kısımlar görünüyor. Bakın şurada ekran kaydı var. Buna tıklıyoruz. Ekran kaydı şimdi buraya eklendi. Ekrana tıklıyoruz. Şu an aktif. Ekran kaydı alabiliriz artık. Buraya tıklıyoruz. Ekran kaydı almaya başlamış oldu. Nereye kaydedecek? Fotoğraflara kaydedecek. Eğer e, durduralım. Sesli veya sessiz kayıt yapmak istiyorsanız, şimdi kaydı başlat demeden önce mikrofon kapalı ya da mikrofon açık seçebilirsiniz. Mikrofon kapalı olduğunda sadece telefondaki sesleri kaydeder. Mikrofon açık olduğunda sizin sesinizi dış sesleri de kaydeder. Tercih yapıp ekran kaydını başlata basabilirsiniz. Kaydı başlattınız. Durdurmak için ekran kaydını yaptınız. İstediğiniz yeri kaydettiniz. Durdurmak için buradaki kısma tıklıyoruz ve ekran kaydını durdur diyoruz. Ulaşmak için nereye gidiyoruz? Fotoğraflar kısmına gidiyoruz. Fotoğraflardan, fotoğraflardan en son kısma kaydetmiş oldu ekran kaydını. Evet, ekran kaydımız bu şekilde alınıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.